Herkese merhaba, YouTube Çiçek Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için derin dondurucuya taze fasulye nasıl konulur ve derin dondurucudan çıkarttıktan sonra taze fasulye nasıl pişirilir ile ilgili güzel bir video hazırladım. Videomun sonunda bütün detaylarını tamamen görmüş olacaksınız. Gerçekten de bu yöntem sayesinde çok lezzetli kışın çok lezzetli fasulyeler yiyeceksiniz ve aynı zamanda kesinlikle çok sağlıklı olacak. Eminim deneyen herkes çok beğenecek ve daima bu yöntemi yapacak. Benim de yıllardan beri yapmış olduğum bir yöntemdir. Gönül rahatlığıyla bu yöntemi deneyebilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada toplamda beş kilogram taze fasulye var. Taze fasulyelerin ipliklerini aldıktan sonra bol suda güzelce yıkadım ve ardından da bu şekilde dilimlemeye başlıyorum. Taze fasulyeler kalın olduğu için dilimliyorum. Eğer çok ince olmuş olsaydı kırmanız da yeterli olacaktır. beş kilogram taze fasulye kullandım ve toplamda üç kilogram da domates kullanacağım. Domatesleri de yine bol suda güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını soydum ve ardından da küp küp doğramaya başlıyorum. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsunuz veya hangi şehirden izliyorsunuz yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Evet, artık domatesleri de hazırladım. Fasulyeleri de hazırlamıştım. Artık pişirme işlemine başlıyorum. Fasulyelerin tamamını büyük bir tencerenin içerisine aldım. Çok fazla yüksek ateşte işlemleri yapmayacağım. Hemen üstüne yaklaşık olarak çeyrek su bardağı kadar zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Ve ardından da bu tencereyi hemen ocağa alıyorum. Fasulyeleri ocağa aldım. Çok fazla yüksek ateşte değil. Ara ara karıştıracağım ve birazcık suyunun çıkmasını bekleyeceğim. Tamamen e, suyu çekilene kadar ve taze fasulyelerin rengi değişene dek kavuracağım. Çok fazla kavurma, kavurma işlemi tabii ki de burada sürmeyecek. Ortalama on beş dakika sürecek. Bu kadar miktarlar için tabii ki de söylüyorum. on beş yirmi dakikanın sonunda da domateslerini ilave edeceğim. Evet, burası gerçekten de çok önemli. Yaklaşık olarak on beş dakika boyunca ara ara karıştırarak fasulyeyi kavurdum. Suyu tamamen çekildi ve rengi de değişti. Ardından da üç kilogram küp küp doğramış olduğum domatesleri ilave ettim. bir buçuk yemek kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra ortalama bir on dakika daha kavuracağım. Yani zaten domatesler sizleri yönlendirecektir. Domateslerin rengi birazcık değiştikten sonra ocağın altını hemen kapatabilirsiniz.
Bu süreçte tabii ki de karıştırmayı unutmayın. Gerçekten de nefis bir e, taze fasulye hazırlayacaksınız kış mevsimi için. Kış mevsiminde çıkartıp tazeymiş gibi çok lezzetli bir şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. Videomun sonunda da göreceksiniz. Derin dondurucudan çıkarttığınızda nasıl pişirileceğini de ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Fasulyeyi artık ocaktan aldım. Görmüş olduğunuz gibi tam olarak domatesler e, pişmedi. Birazcık diri olacak kadar e, ocakta beklettim ve ara ara da karıştırdım. Ve şimdi hızlı bir şekilde soğuması için birkaç tane tepsiye böleceğim ve soğuduktan sonra derin dondurucu poşetlerine koyup artık buzluğa koyacağım donması ve kış mevsimi için. Bu yöntem sayesinde kış mevsiminde gerçekten de nefis bir taze fasulye yemeği yapacaksınız. Gerçekten de bu yönteme çok güveniyorum ve daima yapmış olduğum yöntemlerden birisidir. Sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ve fasulyeler artık tamamen soğudu. Şimdi artık hemen hızlı bir şekilde buzluk poşetlerine alıp derin dondurucuya kaldıracağım. Bir pipet sayesinde havasını da çektikten sonra sıkıca bağlıyorum poşetin ağzına. Görmüş olduğunuz gibi çok kısa bir süre içerisinde kışlık için taze fasulyeleri hazırladım. Tabii ki de evdeki kişi sayısına göre porsiyonları isterseniz arttırabilirsiniz veya da azaltabilirsiniz. Hemen bu poşetleri alıp derin dondurucuya kaldıracağım. Şimdi sizlere hızlı bir şekilde derin dondurucudan çıkarttıktan sonra bu yemeği nasıl pişireceğinizi de göstermek istiyorum. Ve aradan toplamda bir gece geçti. Görmüş olduğunuz gibi taze fasulye artık tamamen donmuş bir vaziyette. Buzluktan çıkarttıktan sonra bir on beş dakika sonra e, pişirme işlemine başlayacağım. Kesinlikle tam çözülmesi gerekmiyor. Çok önemli. Eğer tam çözülmesini beklerseniz kesinlikle lezzetli olmaz. Sadece buzluktan çıkarttıktan sonra on dakika bekletmeniz yeterli olacaktır.
Bu arada ben e, kavrulmuş kıyma kullanacağım. İsterseniz kavrulmuş et veya çiğ et, çiğ kıyma da kullanabilirsiniz. Tercihi burada tamamen size bırakıyorum. Ve artık yemeği pişirmeye başlıyorum. Bir tencereye bir tane soğan küp küp doğramış oldum. Soğanı ilave ettim. Ve ardından da yarım su bardağı ayçiçek yağı ilavesi yaptıktan sonra soğanları kavurmaya başlıyorum. Daha önce kavurmuş olduğum hemen kıymaları da ilave ediyorum. Eğer isterseniz küçük küçük doğramış olduğunuz kırmızı et veya çiğ kıyma da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığına yakın domates salçası ilavesi yaptım. Ve gerçekten de domates salçası çok güzel yakışıyor. Eğer bu şekilde yaparsanız buzluk kokusunu kesinlikle almayacaksınız. Aynı zamanda zeytinyağlı da tabii ki de yapabilirsiniz. Fasulyeleri ilave ettikten sonra ortalama yarım su bardağına yakında kaynar su ilavesi yapıyorum. E, ve şimdi hemen ocağın altını kısacağım. Buradaki en önemli püf noktalarından bir tanesi de derin dondurucudan çıkarttığınız taze fasulyeleri mutlaka kısık ateşte uzun süre pişirmeniz gerekiyor. Böylelikle kısık ateşte uzun süre piştiği için kesinlikle buzluk kokusu olmayacak. Bakın zaten görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir şekilde pişti ve taze fasulyeler de kesinlikle dağılmadı. Bu arada taze fasulyeleri de pişirirken kesinlikle karıştırma yapmıyoruz. Kontrol amaçlı hemen tencerenin kapağını açtım ve gerçekten de çok güzel bir şekilde pişiyor. Ardından bir miktar tuz ve kırmızı toz biber ilavesi yaptım. Dediğim gibi fasulyeyi kesinlikle karıştırmıyorum. Ve fasulyeleri kontrol ettim. Henüz pişmemişti. Ortalama bir yarım saat daha pişmesi gerekmektedir. Ve artık taze fasulye pişti. Şöyle hemen kapağını açıp göstermek istiyorum. Bakın gerçekten de kesinlikle fasulyeler erimedi. Kısık ateşte uzun süre pişirdim. Asla buzlu kokusu yok ve taze kadar lezzetli oldu. Sizlere garantisini veriyorum. Eğer bu şekilde yaparsanız on numara bir taze fasulye yemeği yapacaksınız kış mevsiminde. Az önce tadına baktım. Tek kelimeyle on numara bir yemek olmuş. Kesinlikle buzlu kokusu yok. Kısık ateşte uzun süre pişirdiğim için de hem çok lezzetli olmuş hem de dediğim gibi buzlu kokusu olmadı. Daima yapmış olduğum bir yöntemdir. Sizler de bu yöntemle yaparsanız eminim çok beğeneceksiniz ve de daima bu yöntemle derin dondurucuya taze fasulye koyacaksınız.
Şu anda inanın yemelere doyamıyorum. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlemiş olduğunuz bu videoda beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür ederek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.